Ranch Sos kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Doğan. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte e, çoğumuzun bildiği fakat e, bir birkaç arkadaşımızın bilmediği bir içeriği paylaşacağım size. Mat Set e, Dönüşüm Ninja ile sizlere meleği nasıl kestiğimi göstereceğim. Ve daha sonrasında e, belirli günlerde sizlere içerik üretmeye çalışacağım arkadaşlar. E, yani herhangi bir e, gelişimim söz konusunda bir video çekmedim şu ana kadar ama bundan sonraki gelişimimi sizlerle birlikte, hani sizlerin de e, gözünün önünde olacak şekilde bilgiler, bildiğim kadarını sizlere öğretmek ve sizlerin bildiğinde öğrenmek amacıyla sizlerle birlikteyim. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, öncelikle temel e, hedeflerim var e, meleği kesmek dışında. Şöyle ki e, ben e, mat set bir ninja oynuyorum. E, tekrara düşüyor ama e, bu ninjam e, şu an e, biyoloğu liderin ruh taşında arkadaşlar. E, şöyle göstereyim. E, bu e, ninjamla birlikte size yapabildiğim bütün farmları e, sıralamak ve e, bu farmları e, ya genelde hani ilk başta e, nasıl kestiğimi e, anlatır bir öğretici video olarak veya hani sizin de eklemek istediğinizi öğrenmek istediğim için hani burada bunu yap, şurada şunu yap diyebileceğiniz nokta noktalar olur. E, ben bunları da öğrenmek için e, nasıl kestiğimi e, tek tek bossları sizlerle paylaşacağım. Ha, bu videomuzda mat set dönüşüm ninja'nın nasıl e, meleği kesebildiğini, bunların detaylı olarak size e, eklemek istediğim önemli vurgulu noktaları e, da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, arkadaşlar daha önce de e, video çekmeye çok yabancı bir insanım. E, kanalımda da hani böyle çok e, videolar paylaşan bir insan değilim. Fakat e, hem e, çarımın gelişimini sizlerle paylaşarak hem de e, böyle hani element atıyorum arkadaşlar bir yönden. Hem e, siz ileride belki hani e, güven ortamı oluşturup sizlere e, element hizmeti de vermek istiyorum. Hani yanlış anlamayın, bunu tamamen ticaret değil de e, ticari olarak anlamayın ama e, şu ana kadar e, bütün arkadaşlarım genelde hani belli başlı yayıncılara attırıyor. E, ben dahil olmak üzere, çünkü kimseye güvenemiyoruz maalesef. E, fakat e, bu tür e, olaylarda e, bu tür içerik üretici arkadaşların e, bir adım önde olduğunu e, biliyoruz hepimiz ve çoğu e, Metin iki içerik üreticisini tak, takdir ederek izliyorum. Yani hep, hep bütün arkadaşlarıma e, saygı duyuyorum zaten. Gerçekten çok güzel içerik üretiyorlar. Belki bu içerik e, onların yanında e, Yani bir hiç, çünkü ben e, kendi çabamla geliştiriyorum hesabımı. Herhangi bir yerden destek almayarak yani bu hesabımı en az üç yıl uğraşarak dizdim zaten. Hani tamamen maden kazarak, e, ikinci köyde farm yaparak falan dizdim. Hani ilerleyen e, videolarda belki bu içerikleri de size sunabilirim. Hani biliyorum e, çok e, sıkıcı bulacak olan arkadaşlar da olacak ama yani e, arkadaşlar hani bunun gerçek görünen yüzünü sizle paylaşmak istiyorum. Hani gelip de on tane yirmi tane e, Efsun çekip de bir iteme atmak yerine e, nasıl elde edilebileceğini hani e, genelde ek, app takviyesi e, böyle iki ayda bir falan yapıyorum. O da e, element güç taşı falan filan lazım oluyor bazen. E, onun için e, app takviyesi yapıyorum. Bunun dışında herhangi bir sponsorluğum veya gelirim olmadığı için e, bu şekilde mecburen e, gelişimimizi sürdürmek zorunda kalıyoruz. Ve eminim de içinizden birçoğu bu şekilde gelişimini yapıyor, tamamlıyor veya belli bir noktaya geliyor. E, tabii e, diğer arkadaşlar da hani e, app yükleyip hemen gelişen arkadaşları da e, takdir ediyorum. Hani benim e, bu şekilde bir fırsatım olmadığı için kendime bu şekilde bir oyun oynama e, haritası çizmek zorunda kalıyorum. Ha, sizlere e, sadece e, bu e, aşamaya gelen bir hesabın nasıl bir gününün geçtiğini veya Matset'te nasıl e, başardığımı e, bilmenizi istiyorum. E, Meleğin kesimini veya Hidra'nın kesimini. E, genel şu an duo bir şekilde kesiyorum Hidra'yı ama e, üç beş item de aldım zaten, paylaşırım ilerleyen dönemlerde sizlerle o e, itemlerimi. Şu an için sizlere <clears throat> e, Meleğin, e, Meleği ne kullandığımı e, anlatmak isterim. E, arkadaşlar canınızı sıktıysam kusura bakmayın. E, biraz lafı uzattım, geveledim ama e, kendimi tanıtmam gerekiyor ve hani sizlerle birlikte konuşabilmem için sizler de benim tanı- e, beni tanımanız gerekiyor zannediyorum. E, çünkü e, bu şekilde e, damdan atlar gibi videoya girmek istemedim. Biraz kendimi tanıtmak ve hani hesabımın ne durumda olduğunu, sizlere neler sunabileceğimi bilmenizi istiyorum. Hani sonuçta izlenmeye de bilirim. Benim izlenmemek gibi, izlenmek gibi bir çabam da yok. Ama bazı konularda bu e, gelişim sürecinde sizlerin de desteğiyle çok daha iyi yerlere gelebileceğimi e, düşünüyorum. Ha, zaten e, şu noktaya gelmem e, biraz da kendi çabamla oldu. Bundan sonrasını e, eğer sizler de takdir görürseniz, takdir ederseniz e, beraber e, ilerleyebiliriz. E, şöyle e, ben şamanımdan bir kutsama alayım, pardon. Lafa daldım. <clears throat> E, şöyle ki e, öncelikle hesabın itemlerini sizlere tanıtayım. Arkadaşlar gör, e, daha önce de söyledim. E, liderin ruh taşında benim e, şey ninjam. E, fakat burada e, Tukgis görevini yapmış olmanız zaten yeterli kalıyor size. O görevi yapmış olmasanız bile e, şu yeşil iksirlerden, küçük yeşil iksirlerden oradaki e, saldırı hasarı e, açığını biraz olsun hafifletip e, o açığı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, hem Tukgis görevini bitirdim hem de e, bu yılbaşı etkinliklerinden bir sürü e, iksir kastım. Onları kullanıyorum. <clears throat> Öncelikle e, hesaplarımın kostümlerini göstereyim. Arkadaşlar kostümlerinizin zaten çoğunuzun bildiği gibi e, delicili bir silah fişim var. on beş ateş başlık, on beş ateş e, kostüm. E, şöyle bir yayın var arkadaşlar. otuz yedi ort, on delici, sekiz metin. E, bu biraz elite kaçıyor olabilir. Belki çoğunuzun e, gücü yetmeyecek olabilir. Ama e, yani bu hesap bu şekilde on sekiz on dokuz dakikalarda mat setle, yani şöyle simya penceremi de göstermek isterim. Mat setle rahat bir şekilde e, kesiyor arkadaşlar. Şöyle kısa bir şekilde üstünden geçmek istiyorum. Merak eden arkadaşlar durdurup bakabilir. Bu on x'te özellikle ekleyeceğim bir şey var. on x'inizde eğer e, oklara karşı savunması yok ise burada bir tık e, zorlanabilirsiniz. O zorlanma, hani oradaki açığınızı da dilerseniz itemlerden oklara karşı savunma efsunuyla birlikte kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik simya penceresini kapatalım. E, itemlerime devam edelim arkadaşım. E, şöyle bir zırhım var. on beş ateş, e, bir buçuk K I P. Hesabım ölecek ama H P absorbum olduğu için arkadaşlar hemen e, o açığı, e, o hasarın bize oluşturduğu etkiyi seri bir şekilde tamamlayabiliyoruz. on beş ateş, bir buçuk K I P, on beş büyü, e, ve e, dört yüz altı yedi dört yüz E P olan bir kahraman dönüşüm kıyafetim var arkadaşlar. E, şöyle bir e, kapşonumuz var. Berserkerli kaskımız var. on beş ateş. Kanama özellikle e, biliyorsunuz ki biraz önce bossları keserken e, hesabın nasıl kestiğini gördünüz. O beş kanama bir e, başlığım var. Bunun altı yedisinde düşük rütbe var ama ben kullanmıyorum arkadaşlar şu an. Şöyle düz bir ruh kemerimiz var. E, on ok savuşturma, on kritik, bir K I P bir ateş ayakkabımız var. Bir şamanımdan kutsamam almam gerekiyor, pardon.
Hemen kutsamamızı aldık. Ee, şöyle bir zümrüt küpemiz var. Ee, artı dokuz olması yeterli. Zaten efsunları çok önemli değil. Sadece altı yedide kanama zehir takviyeleriniz olursa sizi çok daha iyi rahatlatır bosslarda. sekiz metinli bir buçuk K P on kritikli bir tane kolyemiz var. Ee, aynı şekilde on beş ateş on derece bir bileziğimiz var arkadaşlar. sekiz metin sekiz güç on H P absorbe bir güç eldivenimiz var. Burada metin ve H P absorbe güç üçlüsünü sizi çok daha mat sette rahat etmenizi sağlayacağını söyleyebilirim. Ee, sekiz bayılmalı bir tılsımımız var. Ateş tılsımı. Ee, burada on iki güç bir titanımız var, artı dokuz. Yani bu şekilde e, eğer e, hani minimum demeyelim de hani bundan belki yirmi üç yirmi dakikada keseceğinize, on sekiz dakikada keseceğinize belki otuz dakikada kesebileceğiniz itemler de ayarlayabilirsiniz. Fakat burada vazgeçilmez olan e, kısım şu arkadaşlar. Öncelikle e, şampiyon bir hesaba sahipseniz veya kasmayı düşünürseniz eldiven burada sizin olmazsa olmanız, olmazınız. Çünkü hem absorbe hem güç hem de e, metin alabileceğiniz itemler belli başlı itemler arkadaşlar. Önce e, ametist e, takmayı düşünmüştüm önceden. Çünkü hesabım yüz on beş leveldi. E, fakat ametistin e, masrafına e, girmek yerine hesabımı şampiyona kasıp e, şey güç eldiveni e, takmayı şey yaptım ben, tercih ettim. E, ilerleyen dönemlerde zaten ametistimizi de takacağız. Çünkü ametist biliyorsunuz e, efsun olarak metin taşına karşı güçlü efsunlarını veriyor. Şimdi e, başka eklemek istediğim ne var diye düşünüyorum. Ha, şöyle bir petimiz var arkadaşlar. doksan üç level bir Alastor tip beş. Burada tip beş olması sizin işinizi her halükarda görüyor. on canavar veriyor, on beş berserker ve on iki delici. Buradaki delici ve berserker, canavar, yani hepsi bize dönüşümde yarayan e, efsunlar. Hani berserkerin yaramadığını söyleyebilen arkadaşlar da çıkacaktır aranızda. Ya belki hani e, canavar kadar sizi e, hasarınızı etkilemeyebilir ama e, üç beş bir şekilde e, kesinlikle e, yükseltiyor. Hani ben bunu tecrübe ettim. Ha, şu oranda yükseltir demek benim haddime değil. Yani sizi yanlış yönlendirmek de istemem arkadaşlar. E, fakat e, bayağı bir etkisi oluyor. E, şöyle bir e, kuşağımız var. Kuşağı unuttuk galiba. Bu kuşağı tamamen kendim yaptım arkadaşlar. Üzgünüm, hani e, o dönemde herhangi bir video gibi bir e, şeyim yoktu, düşüncem yoktu. <laughs> Emin olun ki yirmi bir emişken aldım ve bunu e, üç kuşakta toplam e, yirmi beş emişi attım. Yani çok şanslıydım o zaman. E, iyi ki de <laughs> olmuş. E, daha sonra artı dokuz otuz altı ortalama beş delici bir artı dokuz, e, e, Zodyak yayı aldım arkadaşlar. Ve, e, buna toplam kaç buzu ol-, vardı? Y-, yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki buzun gücü vardı. Çünkü kendim, e, elementli bir şekilde hallettim. Kendi, ele-, kendi elementimi hallettim. E, bu şekilde yirminin üstü olunca yirmi beş yemiş kuşağı zaten beş buzun gücü veriyor. altı yediyi de kendi imkanlarımla attım arkadaşlar. sekiz metin ve bir saniye şimşeğin gücü gelmişti. E, şimdi arkadaşlar ben, e, turum tamamlanmak üzere. E, turumu tamamlayayım. Daha sonra da sandık açımına geçelim. Ha, kritik deliciyi göstermedim. S T R savunma markam olduğu için kullanıyorum. Fakat bunu da elzem değil arkadaşlar. Kullanmasanız da olur. E, şöyle yani genelde hani düşük, e, seviye kritik şebnem, e, süreli şeyler kullanıyorum. Şebnemler kullanıyorum. Ha, onun dışında başka hiçbir, e, giderimiz yok. Tabii ki mini dalımız ve ölümcül güç yüzün, güç yüzüğümüz ve, e, elementer güç taşımız olmazsa olmaz diyebiliriz. Elementer güç taşısı olmadan da kesiyor ama onunla birlikte bosslara daha çok hasar vurabiliyorsunuz. Ben hemen hesaplarımı açayım, sandıklarımı alayım. Size tekrardan geri dönüş yapıp beraber sandıklarımızı açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sandık açımımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. E, videomuz bu kadardı. Buraya kadar gelip beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, inşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.